Çocuklar, bugünkü videomuzda bütün ve yarım konusunu işleyeceğiz. Bütün ve yarım konusunu anlatmak için ben meyveleri tercih ettim. Herhangi bir şekil olabilir bu. Kağıt olabilir, simit olabilir, meyve olabilir. Hepsi olabilir. Hiç bozulmamış haline, yani bu şekilde gördüğünüz şekline biz tam ya da bütün diyoruz. Burada bütün bir kayısı görüyoruz. Burada bütün bir salatalık görüyoruz. Burada bütün bir marulumuz var. Burada bütün bir biberimiz var. Ya da tam da diyebiliriz buna. Tam bir çilek, tam bir domates, tam bir portakal. Bütün bir şeklin tamamıdır. Tam halidir. Peki yarım nedir o zaman? Yarım bir bütünün iki eşit şekilde ortadan bölünmesine biz yarım diyoruz. Bölelim. Evet, bakın gördüğünüz gibi kayısıları ortadan ayırdım. Biz her birine yarım diyoruz. Bu bir yarım, bu bir yarım. Demek ki bir bütünden iki tane yarım çıkıyor. Bakın şu bir bütün, kaç tane yarım var elimde? 1, 2. 2 tane yarımım var. O zaman ben bu iki tane yarımı tekrar birleştirdiğimde ne oluyor? Tekrar bütün oluyor. Demek ki iki yarım bir bütün oluyor. Bir bütünden de iki tane yarım oluyor. Yine domatesimize bakalım. Domatesimiz de şu an tam, yani bir bütün şeklinde. Bunu ortadan iki eş parçaya böldüğüm zaman ne elde edeceğim? Yarım elde edeceğim. Ayırıyorum. İki tane yarım oldu. İki tane yarım domatesim oldu. Demek ki bir bütün domatesten kaç tane yarım domates çıkıyor? İki tane yarım domates çıkıyor. Bir domates, iki yarım. İki yarımı tekrar birleştirdiğim zaman ne elde ettim? Bir bütün. Demek ki her bütünden ne çıkacak? İki tane yarım çıkacak. Önemli olan bu. Bir bütünden iki tane yarım çıkması. Yine çileğimize bakalım. Çileğimiz de bir bütün şeklinde. Bunu da böldüğüm zaman eşit bir şekilde ne çıktı? İki tane yarım çıktı. İki tane yarım çilek çıktı. O zaman ben iki yarım çileği birleştirdiğimde ne elde ediyorum? Bir bütün çilek.
Yine portakalımıza bakalım. Portakalımızı da yine eşit şekilde ortadan böldüğümüz zaman ne elde edeceğiz? 2 tane yarım portakal. Bir yarım, bir yarım daha ne yapar? 2 tane yarım yapar. 2 tane yarım portakalı ben birleştirdiğim zaman ne yapar? Bir bütün yapar. Demek ki iki yarımdan her zaman bir bütün çıkıyor. Yani iki tane yarım portakalım varsa ben bu iki yarımı birleştirdiğim zaman bir bütün portakal elde ediyorum. Patlıcanımıza bakalım. Patlıcanımız da şu an tam ve bütün şeklinde. Patlıcanımı da ortadan ikiye eşit bir şekilde böldüğüm zaman ne elde edeceğim? Yine iki tane yarım elde edeceğim. İki tane yarım ne elde ettim? İki tane yarım patlıcan. İki tane yarım patlıcanı ben tekrar birleştirirsem ne elde ediyorum? Bir bütün patlıcan elde ediyorum. Demek ki burada en çok dikkat edeceğimiz şey iki tane yarım birleştiği zaman bir bütün oluyor. Ya da bir bütünü ben ortadan eşit bir şekilde ayırdığım zaman iki tane yarım ortaya çıkıyor. Şimdi burada en önemli husus yarım ve bütünü öğrendik. Bütün bir şeklin ya da meyvenin, eşyanın tam bozulmamış hali. Yarım ise onun ortadan eşit bir şekilde ikiye parçalanmış hali. Sorularda en çok kafamızı karıştıran şey genelde şu şekilde, mesela hani bunda bir sıkıntı yok. Ama iki bütünde kaç yarım var dediğimiz zaman aklımız karışıyor. Neden aklımız karışıyor? İki tane bütün var, kaç tane yarım var? O zaman ne yapacağım? İki tane bütün düşüneceğim. İki tane bütünü ortadan ikiye ayıracağım. İki tane bütünüm var. Ortadan ikiye ayırdım. Şu birinci bütünüm ayırdım. Hatta şöyle yapalım. Bu da ikinci bütünüm, ortadan ayırdım. Şimdi biraz önce ne vardı? İki tane bütünüm vardı. Benden ne istiyordu? Kaç tane yarım olacağını. Bakıyorum 1, 2, 3, 4. 2 tane bütünden 4 tane yarım çıkıyor. Neden? Çünkü bir tane bütünde 2 tane yarım vardı. Bu iki tane yarımı ben ayırdığım zaman zaten bir bütünde 2 tane ise 2 tane bütünde 4 tane olması gerekir. 2 tane bunda olacak, 2 tane de bunda olacak. O zaman 2 tane burada varsa, 2 tane de burada varsa ne yapar? 4 tane yarım yapar. Yine aynı şekilde sorularda şu şekilde gelir. 4 tane yarım kaç bütün yapar? Burada dikkat edeceğiniz şey bütün mü diyor, yarım mı diyor. En önemlisi bu. Bütün dediği zaman küçük bir yuvarlak çizip Hemen ortadan ikiye bölüyorsunuz yarımı sorduğu zaman. Yine yarımı sorduğunda da aynı şeyi yapıyoruz. Bir tane yuvarlak çiziyoruz. Ortadan ikiye bölüyoruz. Kaç tane yarım dediyse biz yuvarlakları çizerek bunları sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 şeklinde. Önemli olan bütün mü yarım mı dediğine dikkat etmeniz. Şimdi eğer bana yarım vermişse ve bütünleri soruyorsa o zaman ben ne yapacağım? Bunları 2, 2 birleştireceğim. Birleştiriyorum. 2 tane yarım ne yapıyordu? Bir bütün. Bir bütünüm oldu. Diğer iki yarım ne yapıyordu? Bir bütün daha yapıyordu. Demek ki 4 tane yarımdan ne oldu? 2 tane bütün oldu. Yarım mı diyor, bütün mü diyor, buna çok dikkat edeceğiz. Eğer yarımı vermişse biz bunları ikişer ikişer birleştirip bütüne çevireceğiz. Eğer bütünü vermişse ortadan ikiye bölerek bunları iki parçaya ayırıp kaç tane yarım yaptıklarını bulmamız gerekiyor. Eğer 3 tane bütün derse, mesela 3 tane bütünüm olsun. 3 tane bütünde kaç tane yarım olduğunu sorarsa bu sefer ne yapacağım? Bana neyi soruyor? Yarımı soruyor. Yarım bulmak için biz ne yapıyorduk? Biz ortadan ikiye bölüyorduk. Ortadan ikiye bölüyorduk. Ortadan ikiye bölüyorduk. Şimdi bölmeden gösterelim. Mesela diyelim bir tane kayısı çizdik. 3 tane bütünümüz var. 3 tane bütün çizdik. Bunlardan kaç yarım olacağını bulacağız. Çünkü parçaladığımız zaman bunu algılamak biraz daha zor oluyor. Zaten burada ayrık ayrık gözüküyorlar. Şu an bir tane çileğim var bütün, bir tane domatesim var bütün, bir tane de kayısım var bütün. Kaç tane yarım olduğunu bulacağım. Çileğimi böldüm iki yarıma, domatesimi böldüm iki yarıma, kayısımı böldüm iki yarıma. Şimdi sayalım kaç tane yarım var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yarım oldu. Neden 6 tane yarım oldu? Çünkü 3 tane bütünüm var. Her bütünden 2 tane yarım olması lazım. Bundan 2 yarım olacak. Bundan da 2 yarım olacak. Bundan da 2 yarım olacak. Hepsinden ikişer tane yarım olduğuna göre 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bunları saydığım zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yarım yapar. Bu konuda özellikle mutlaka şekil çizmeniz gerekiyor çocuklar. Tabii ki aklından hesaplayan da olabilir. Mesela 4 tane bütün derse, eğer ikişer ritmik saymayı biliyorsanız, bakın 4 tane bütün var diyelim.
4 tane bütünde ne olacak? Her birinde 2 yarım olacak. 2 yarım bunda, 2 yarım bunda, 2 yarım bunda, 2 yarım bunda. O zaman ne diyebilirim? 2, 4, 6, 8. Hemen pratik yoldan da hesaplayabilirsiniz. Ama bu şekilde hesaplayamıyorsak mutlaka şekil çizelim. Eğer bize bütünü vermişse bütün şekiller çiziyoruz. Yine yarımı vermişse mesela 8 tane yarım demişse 8 tane yarımı bulmak için ne yapıyoruz? Bir tane bütün çizdim. 2'ye böldüm. Burada 2 yarımım oldu. Bir tane bütün çizdim. Onu da 2'ye böldüm. Şu an 4 tane yarımım oldu. Kaç tane olacak? 8 tane. Bir tane daha bütün çizdim. Bunu da 2'ye böldüm. Kaç oldu? 6. Bir tane daha çizdim. Onu da 2'ye böldüm. 7, 8. Şimdi ayrı ayrı yarım çizerseniz, yani bunları ayrı ayrı tek tek yarım yarım çizerseniz o zaman birleştirmek zor olur. Ama bir bütünü yarım şeklinde bölerseniz onun hem bütün hem yarım olduğunu görürsünüz. İşte 8 tane yarımım oldu şimdi. Peki 8 tane yarımı ben bütün olarak sayarsam 1, 2, 3, 4. 4 tane bütünüm var demektir. Bu konularda mutlaka şekil çizmeniz gerekiyor çocuklar. Şekil çizmeden pratik yoldan da hesaplayabilirsiniz ama şekil çizdiğinizde aklınıza daha iyi kalacaktır. Ya da bu tarz oyuncaklarla, ben kızıma bu şekilde öğretmiştim. Bu tarz oyuncaklarla bir bütün, bir bütünden kaç tane yarım, bunları bıçaklarıyla kestik ya da elinizle de ayırabilirsiniz. Bundan 2 yarım çıktı. Bundan 2 yarım çıktı.